Son günlerde konuşulan akıl almaz olayın detayları gelmeye başladı. Beş çocuğunu ve eşi Özlem'i katleden Cani Hasan'dan gelen haber duyanları hayrete düşürdü. Gözler Hasan'dan gelecek sonuca bakıyordu ve çıkan gerçekler herkesin kanını dondurdu. Aşkı gözünü kör etti, kimseyi görmedi. Sevdası için evlatlarından vazgeçti. Kan donduran cinayet Şanlıurfa'da yaşandı. Didem Arslan Yılmaz ile Vazgeçme programında ele alınan konu duyanları ağlattı. Evli ve beş çocuk babası olan Hasan yasak aşkı İslim için ailesini katletti. Henüz eşi ve çocukları hayattayken İslim denilen birine aşık olan Hasan eşiyle boşanamadıkları için öldürdü. İslim ile evlenmek isteyen ama eşinden bir türlü boşanamayan Hasan kendince çareyi ailesini öldürmekte buldu. Yaklaşık on ay önce trafik kazası süsü verilen olayın detayları ortaya çıkmaya başladı. Özlem'in anne ve babasının Didem Arslan'dan yardım istemesiyle olay bir anda değişti. Aile kaza gibi görünen olayın aslında cinayet olduğunu iddia etti ve haklı da çıktılar. Sürücü kursu öğretmeni olan Hasan kaza esnasında aracı terk ederek arabanın baraja düşmesini izlemişti. Eşinin ve çocuklarının içinde olduğu arabayı sadece seyreden Hasan dikkatleri üzerine çekti. Kısa süre sonra da bekar bir kadınla evlenen Hasan için Özlem'in ailesi kızımızı ve torunlarımızı öldürdü. Ne olur bu konuyu araştırın demişlerdi. Yapılan araştırmalara göre bir sürücü öğretmeninin o anda hiçbir müdahale yapmaması ve görgü tanıklarının ifadesine göre Hasan'ın panik halinde olmadığı öğrenildi. Normalde o yolu hiç kullanmayan Hasan'ın kazadan birkaç gün önce oralarda keşif yaptığı ortaya çıktı. Sevgilisiyle birlikte bu olayı planladıkları ortaya çıkan Hasan, görenlerin ve duyanların kanını dondurdu. Canlı yayını izleyen Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcısı yayında yaşananları ihbar kabul etti ve Hasan gözaltına alındı. İfadesi alındıktan sonra tutuklandığı öğrenilen Hasan için sizler ne düşünüyorsunuz? Ayrıca Hasan'ın yasak aşkı İslim'in de ifadesi alındı ve sorgusunda her şeyi itiraf ettiği açıklandı. Yeni gelişmeler pazartesi Didem Arslan Yılmaz ile vazgeçmedi.